Merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün sizlere Minecraft'ta bir şey göstereceğim. Deniz feneri. Öncelikle tabletten oynuyorsanız sürümünüzün sıfır nokta on üç nokta sıfır olması lazım. Ben size hemen göstereyim yeni bir bölüm açıp. Bir dakika, ne oldu ya? Zaten şöyle yapsak yeter herhalde. Tamam, flat bir bölüm açalım. Dünya eklenmedi. Öncelikle bize gerekenler herhangi bir blok. Ama ilk gereken Activate Power, Powered Ray, Ray, dedektör, dedektörlü ray, redstone lambası, başka bize Minecraft, Red, Redstone Torch. Dediğim gibi herhangi bir blok. Ben demir alayım. Öncelikle power rayları böyle koyuyoruz. Ortasına dedektörlü ray yerleştiriyoruz. Bir tane de normal ray lazım. Buraya da böyle, buraya böyle raylı koyuyoruz ve buraya da power ray koyuyoruz. Ardından ortaya bir tane dedektörlü ray. Powered ray, dedektörlü işte normal ray. Dönmesi için o raydan koyuyoruz. Ve şu böyle yaptıktan sonra böyle bir görünüşü olacak. Ardından şu dört köşeye böyle redstone lambalarını yerleştiriyoruz. Dedektörlü rayın önüne redstone lambalarımızı koyuyoruz. Sonra böyle kapıyoruz. Tabi full kapamıyoruz. Tabi böyle yaptım nasıl yanacak ya derseniz hemen size göstereyim bunu yaptıktan sonra.
Bir dakika ya. Bu devriye yaptıktan sonra minecart'ı elimize alıyoruz ve buraya koyuyoruz. İttiğimizde biliyorsunuz ki dedektörlü ray buton gibi bir şey. Tren dedektörlü rayın üstünden geçtiğinde yanacak lambalar. Tabi time set çekilseydi de tablet sürmüş şu anda arkadaşlar. Gece olsa da size göstersem. Sonra üstünü kapıyoruz. İstediğiniz şeyle kapayabilir. İstediğiniz şeyle kapayabilirsiniz. Sonra da istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bitirdiğimizde böyle bir görünüş olacak. Gece geceleri çok işe yarıyor. Bir dakika, hatta ben kendi bölümümde göstereyim. İnşallah gecedir. Ne yazık ki sabahmış. Ben kendi kendi bölümüme de yapmış yaptım. Gördüğünüz üzere istediğiniz bloktan yapabilirsiniz o kenarları. Böyle bir görünüşü olacak. Arkadaşlar isterseniz buradan hemen size devriyeyi göstereyim. Buradan bu camı kırıp burayı da burayı da kırı burayı da kırıp burayı da kırıp burayı da kırıp kırıp oraya oradan da redstone devriyesi çekip de böyle yaparsanız daha çok enerji de daha çok dayanar. Neden bu blo- nota bloklarını yaptım derseniz güzel görünsün diye. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Deneyim işe yararsa likelamayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler ve bay bay.